Gücün ve kudretin efendisi. Boris Zaharyas.
Süreyya,
Bu sefer hallettin mi? Öldü mü?
Birisini mi bekliyordunuz?
ne kadar çok, çok değişmişsin. Muazzam. Güzelleşmişsin. Nasıl girdin eve?
Anahtarım var hala. Kilidi değiştirmemişsin.
Boris Zaharyas'ın evine gizlice girmeye kim cüret edebilir diye düşünüyordum. Yanılmışım. Yaşlanıyorum demek.
Zaman Boris Zaharyas. Zaman öyle acımasız, öyle gaddar ki İnsanın içindeki nefreti katmer katmer arttırıyor.
Belki de bendeki bu muazzam değişimin sebebi budur.
Senin gibi bir kadına nefret hiç yakışmıyor. Ama haklı olabilirsin. Kim bilir? Belki de değişiminin son noktasına geldin. Tıpkı onun gibi.
Sakın, sakın onun adını ağzına alma.
Sana hep söyledim. Anlatmaya çalıştım yıllarca. O geceye dair ne gördüğünü sanıyorsan yanılıyorsun Süreyya. Yapma. Yıllar sonra beni kendine düşman etme.
Yerinde olsam bir delilik yapmam Boris. Zira ardımda bıraktıklarımı temizlemeye senin bile gücün yetmez.
Neden buradasın Süreyya?
Lara'yı görmeye geldim. Yani senin en zayıf noktanı.
Karım. Sevgili karım. Tam da burada vefat etmişti. Hatırlıyor musun Süreyya? Birlikte bulmuştuk onu. Genç yaşta. Kalbine yenik düştü. Ama ben ona hep söyledim. Tatile çıkması için ısrar ettim. Beni dinlemedi. Bazen şöyle düşünüyorum Süreyya. İnsanlar beni bir dinlese hem daha mutlu hem daha uzun yaşayacaklar. Mesela sen İstanbul'u terk et ve bir daha geri dönme.
Senin mezarını kazmadan hiçbir yere gitmeyeceğim Boris.
Öyleyse hoş geldin Süreyya. Yaşayacak acı günlerin varmış daha demek.